Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bu video umarım Bitcoin ve altcoin'lere yatırım yaparak zengin olma hayali kuran herkese yol gösterir. Kimim ben? Eski bir finans çalışanı. Bugün kendi hikayemi anlatacağım. Sosyal medyanın parıltılı ekranlarında öyle şeylere denk geliyorum ki, inanın üzüntüyle karşılık gülüyorum. Yanlış anlatılan çok şey var. Artık bunu hatasıyla, gerçeğiyle, bu işin mutfağından gelen eski bir çalışan olarak anlatmak istiyorum. Bunu okuyan çoğunuz şu anda bir işte çalışıyorsunuz veya işsizsiniz. Aranızda üniversite öğrencileri var, emekliler var, durumu iyi olanlar var. Hepinizin amacı bu piyasadan para kazanıp hayatınızı değiştirmek. Ben uzun bir süre bu işten para kazandım. Hem de milyonlar. Fakat arka planda çok farklı bir geçmişim var. Benim için bu hikaye iki bin dokuz yılında başladı. O yılları bilenler, hatırlayanlar bilir. Bir forex patlaması vardı. Hemen her yerde forex firması reklamları. Bankaların çoğu işi gücü bırakmış forex piyasasında işlem yapıyordu. Mesela o dönem hepimizin kullandığı Facebook'a bir giriyorsun. Önünde onlarca, yüzlerce forex firma reklamı çıkıyor. Ben de o yıllarda sıradan bir banka memuruyum. Yani şu anda yaşım elli iki. E herkesin önüne çıktığı gibi tabii benim de önüme çıkıyor. Reklamlarda o kadar cazibeli ki. Yani bir dakika, iki dakika tuşa basıyorsun. beş yüz dolar, bin dolar para kazanıyorsun. En azından reklamlarda öyle. Neyse uzatmayalım. Ben de bu işe bir gireyim dedim. Nasıl olsa binlerce dolar var işin ucunda. Firmalar yüz yatırım, yüz dolarlık bir yatırımla beş bin dolar, on bin dolar, hatta elli bin dolar para kazanmayı vaat ediyor. Yani günde yüz dolar kazansam kötü mü? Bu konuşmalarım, bu düşüncelerim size tanıdık geliyor mu?
Asgari ücretle çalışıyorsun. Ayda yirmi beş bin lira gelirim var. Her gün ekstradan yüz dolar, iki yüz dolar para kazanacaksın. Bu kadar kolay mı yani? Neyse. Bana bin dolarlık bir demo hesabı açtılar. E tabi bankanın, bankacılığın vermiş olduğu kendine güven, tecrübeler. Ben bu demo hesapla oynamaya başladım. Fazla değil. Yaklaşık bir hafta, iki hafta içinde yüz dolarlık işlemler yaparak bu bin dolarlık hesap dört bin üç yüz dolara ulaştı. Yani her işlemde kar ediyorum. Hangi tuşa bassam kar ediyorum. Artık dedim yeter. Gerçek parayla oynamanın vakti geldi. E ben de o zaman hesap ediyorum. Sıradan bir banka memuruyum. Aylık kazancım yedi yüz dolar, sekiz yüz dolar, bin dolar olmuyor. Yani dedim her ay bin dolar da ekstradan burada kazansam belki bir araba alırım. İlgili Forex firmasına ilk bakiyemi gönderdim. Yaklaşık bir beş bin dolar ve gerçek oynamaya başladım. Ama işler demo hesaptaki gibi olmamaya başladı. Hangi işlemi yapsam ya iki kademe altından satış gerçekleşiyor ya iki kademe üstünden alış gerçekleşiyor. Firmaya yazıyorum, arıyorum. E bunlar diyor e, doğal dalgalanmalar içinde vesaire vesaire. Kısacası beş bin doları kaybetmem bir ay bile sürmedi. Hazmedemedim bunu. Hırs yaptım. Bu bende bir yara haline geldi. Öyle ki daha da hırslanmaya başladım ve araştırmaya başladım. Yani aylık sabit bir ücretle bankada küçük bir memur olan kişinin kazanma hırsını anlıyorsunuz. Tabii benim gibi yoksulluğun dibinden gelen bir kişi için bir beş bin doları da kaybetmek büyük bir acı bir tecrübeydi. Bu arada gece gündüz çalışıyorum. Kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Bir kredi çektim. Tekrardan piyasaya döndüm. Yabancı dil bilmemin de verdiği Avantajla İngilizcem gayet iyi. Bir miktar Fransızcam var. Gece gündüz araştırıyorum. Firmaları araştırıyorum. Söylemem şu ki biraz da bankacılık içindeki pozisyonumu kullanarak bir yakınım adına elli bin dolarlık düşük bir kredi kullandım. Tabi imzayı atan akrabam. Nitekim biraz para kazanmaya başladım. Ama sonuç değişmedi. üç ay, beş ay, altı ay sürmedi. elli bin doları da kaybettim. Bu arada evliliğim de kötü gitmeye başladı. Gece gündüz bu kaybı nasıl telafi edeceğimi, nasıl yerine koyacağımı düşünüyorum. Akrabam telefonla arıyor. Taksit günleri taksidi ödüyorum. Ona hiçbir şey olmamış gibi gayet güzel para kazandığımızı söylüyorum. Ama maaşımın tamamen, hemen hemen hepsini bu takside ödüyorum. Parayı kaybettiğimi kimseye söylemedim. Bu arada evliliğim de sarsılmaya başladı. Çevreye borçlandım. Nereden baksanız bugünün parasıyla çevreme altmış yetmiş bin dolar borçlandım. Bu streste tabii evliliğimde bazı problemler yaşadım. Bunları burada detaylı olarak anlatmayacağım. Evliliğim de bitti. Bir süre ara verdim. Tekrar başladım. Ne oldu? Kayıplarım e, bir ayda on bin doları kaybederken iki üç aya yayıldı. Fakat her zaman altıncı ayın sonunda param sıfırlandı. Artık dedim bu işin içinde bir iş var. Bizim bildiğimiz gibi değil. Gerçek bilgiye ulaşamıyorsun. Profesyonel kişileri aramaya çalışıyorum. Hiçbir şekilde ulaşamıyorum. E tabi yaptığım araştırmalarda hepimizin de bildiği gibi bu piyasaya girenlerin yüzde doksan yedisi kaybediyor. Peki kimler kazanıyor? yüzde üç. Görünmeyen bu yüzde üç. Sene oldu iki bin on yedi. üç dört piyasa birden takip ediyorum. iki bin on dokuz senesine geldiğimizde tabii ki Bitcoin'in patlama yılı, altcoin'lar patlıyor. Evimi sattım. elli altı bin dolara evimi sattım. Ee, şu anda tam olarak net bir şey söylemek gerekirse Bitcoin zannedersem beş altı bin dolarlara düştüğünde ortalama maliyet yapıp on Bitcoin aldım. Bir miktarda altcoin.
Yüksek bir miktarda para kazandım. iki yüz bin dolara çıktı yaklaşık kasam belli bir süre sonra. Yine işlem yapmaya devam ediyorum. Ama psikolojik baskı on katına yirmi katına çıktı. Psikolojim tamamen bozuldu. Bir emek var, senelerce emek vermişsin. Para vermişsin. Bir haber geliyor, binlerce dolar kaybediyorsun. Sonuç olarak kaldıraçlı işlemlerde hırsıma yenildim ve bu paraların da büyük bir kısmını, yaklaşık yüz elli bin dolara yakın kısmını kaybettim. Bu arada icra dosyaları gelmeye devam ediyor. Tabii stratejiler deneyerek, hatalar yaparak sürekli devam etti. Kitaplar okudum. Şimdi size soruyorum. Dijital dünyada bir anda elli bin lira, altmış bin lira, bin dolar, iki bin dolar artıya geçiyor hesabınız. Hiçbiriniz gecenin o saatinde A T M'ye gidip beş bin lira nakit para çekip harcadınız mı? Elinize aldınız mı? İşte hatamız bu. Borsa olsun, Forex olsun, Bitcoin olsun, bütün bu sistemlerde paranın tekrar sisteme dönmesini istiyorlar. Paranın sizin elinizde kalmasını istemiyorlar. Tüm kaldıraçlı işlemler, borsa, Bitcoin, Viop, Forex. Aslında siz işin çöplüğündesiniz. İşlemlerime tabii ki devam ettim. Para kazanmaya da başladım ama artık o eski heyecan bende yoktu. iki bin yirmi bir yılına geldiğimde hesabımdaki para üç yüz elli dört yüz bin dolara yaklaştı. E tabi yaşam stilim değişti. Beni terk edenler bankalar dahil bir bir aramaya başladı. Demek istediğim yüz bin lira paranız varken yüz bin lirayı kaldıraçlı işlemlere yatırmayın. En fazla bu paranın beş bin lirasını, yüzde beşini, bilemediniz yüzde onunu koyun. Yani stratejiden ödün vermemek gerekiyor. Yakın günlerde burada tekrardan işlem paylaşacağım. Özellikle hatalı işlemler, kaldıraçlı işlemler yapacağım. Görmeniz açısından. Takip edip abone olmak isterseniz şimdiden hepinize teşekkür ederim. Bol kazançlı günler dilerim.